Sen burada bekle. Ben bakıp geliyorum hemen.
Tamam, peki.
Buyurun, birine mi bakmıştınız? Yardımcı olalım.
Aa, teşekkür ederim. Evet, ben birini arıyordum ama tanır mısınız bilemedim.
Tanırım tanırım. Ben burada herkesi tanırım. Kocam muhtarlıkta çalışıyor.
Öyle mi? Ben Nefise diye birini arıyorum. Tanıyor musunuz acaba?
Nefise.
Yani Nefise Çiçek.
Ah zavallı Nefise. Bahtsız kadın. Geçenlerde evini yıktılar onun. Perişan oldu, çok üzüldü. Doğru düzgün işi de yok tabii bunun. Gururludur da. Kayboldu gitti işte öyle.
Tam isabet o işte. İyi tanıyorsunuz onu, öyle mi?
Dedim ya. Pek kimseyle görüşmezdi ama ben iyi bilirim.
Sahi mi?
Ya pek kimse gidip gelmezdi de buna. İşte bir tek çocuklar.
Ne? Çocuklar mı?
Ha? Evinde çocuk bakardı bu. Kendi halinde bir kadındı. Siz niye bakmıştınız Nefise'ye? Hayırdır?
Bir şey yok, bir şey yok. Biz bir yardım kuruluşu için geldik. Yani böyle ihtiyaç sahiplerine bakıyoruz. Ben bir de başka komşulara sorayım.
Ay vallahi hiç zahmet etmeyin. Dedim ya, ketumdu Nefise. Kimseyle konuşmazdı, görüşmezdi pek. Ağaçlar gibi sessizce yaşayıp giderdi işte. Ben de ara sıra yardımda bulunurdum, iyisi falan. İyi bilirim yani.
Çok iyi denk geldik o zaman sizinle.
Ya fakirin şansı işte.
Peki daha önceki evini biliyor musunuz siz?
Yok bilmiyorum. Ama sorarım bizimkine. Hemen öğrenir isterseniz. Muhtarın sağ kolu gibidir benim kocam.
Çok sevinirim. Ben size hemen kartımı takdim edeyim. Beni ararsanız gerçekten çok sevinirim.
Tamam, oldu. İyi günler size.
Size de. Evet, bu iş de bitti.
Ne oldu? Ne dediler?
Bir şey yok işte, kendi halinde bir kadınmış. Kocası öldükten sonra yalnız kalmış falan filan. Artık özgürüz. Nereye gidiyoruz?
Ben eve gideyim.
Eve mi?
Ha.
Hani takılacaktık Emel?
Ya yok, ondan değil de annem bana mesaj atmış, hemen eve gel diyor. O yüzden sen beni atıver eve.
Atayım eve.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.